Merhaba YouTube. Bugün sizlerle bu sefer Valorant oynuyorum. Yorumlarda sormuştum, isteyenler oldu. Güzel bir oyun çıkartabildim mi emin değilim. Hadi oyuna geçelim. Ha dur. Biliyorsun. Nah çekmiyorum, abone ol. Abone ol. Teşekkür ederim. Hadi oyna. Oo, Ascent geldi. Bence gayet iyi. Çok iyi. İlk videoya özel Ascent tadında. Bakalım gösterelim. Ya, isim organik patates, zenci at kaçakçısı. <laughs> Ya bu ne biçim isimler ya. Arkadaşlar bak şimdiden uyarıyorum. Uyarımı yapıyorum. Ben çok iyi bir oyuncu değilim. Harika bir oyuncu değilim. Mükemmel. Oh ananı avradını vuruşlar. Yani yine vururuz. Güzel bir şeyler izleriz. Arada güzel şeyler yaparız ama arada <laughs> tamamen o ananı avradını bu. Ben muazzam bir oyun izleyeceğim be. Ace'ler meisler. Onu gidin Radiant oyunculardan falan izleyin. Ben Gold 3'üm. Maksimumda plata çıktım. Belki daha fazla çıkardım eğer 5 kişilik arkadaş grubuyla girseydim. Daha fazla oyun öğrenebilirdim. Oyun bilgim çok fazla yok. Game Sense diyorlar ona. Game Sense'im fazla yok. Diyorsunuz abicim yorumlarda şey yazmayın. Ha, gerizekalı çocuğa bak. Ne biçim oynuyor. Aa, za poşet elo falan. Ya biliyoruz oğlum. Biz bunları ben de biliyorum. O yüzden gelin bana sadece şey deyin. Bak onu yapma. Ya kardeşim diye abi de neyse işte ben yaşına göre neyse de. Abi de kardeşim de onu öyle yapma. Şöyle yaparsan daha güzel bir taktik. İşte şunu kullan. Böyle kullan de. Ben ona göre yapayım. Bir sonraki oyun öyle oynarım söz. Bir de bakalım. A tutan yok mu? Yani ikili aldık da ya eller kayış. Burası olur gibi. Aa! Aa, çok güzel bir vuruş yaptım. Geri döndüm derken patates olduk. Kapıyı kapattılar. Tamam güzel, hızlıca geçtik bu tarafa, en azından vurabildik. Görmedik. Bunlar adamlar B'ye giriyor. Devam edelim. Koşalım, koş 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 koş. Şöyle kapıya doğru atsam, birini indirsem. Aynen böyle çeksem. Son anda vurdum. Heyecan yaptıydım. Aa, adamlar Spike'ı düşürdü. Spike biz de ben yani adam düşürmektense Güzel. Onu da vurduk. İyi oldu. Bunlar direkt giriyor abi bu arada sayda. Hiç şey yapmayacağım. Oh, düşürdü. Hiç bekletmeyip basacağım, çıkacağım. Bekleyeceğiz acı. Buraya bekleyeceğiz. Çok açıktayım. Sikeyim ya. Bir tane adamı öldür be. Vallahi daha iyi oynuyorum lan. Yemin ederim daha bundan iyi oynuyorum en azından. Adam vurabiliyorum oğlum. Vallahi lan. Elim koluma girdi. Yemin ederim oynayabiliyorum. İnanın bana lan. İnanın. Ya siktir, gördüler beni. <laughs> Amına koyayım her yerde. Onu vursaydım iyiydi ya. Oğlum A mı dönüyor? Adam devam edelim. Kapıyı kapattı, buradan falan gelirse bakacağım. Enayi enayi enayi. Vurduk. Arkamız dar zaten. Tamam, buradakini de vururuz. Oraya bakıyor, ben de buraya bakayım. Ama orada orada.
Düşürmeyelim. Alamaz zaten dur. Bir tane bu bakıyor vurdu. Helal güzel. Çık göster. Göster oğlum kendini Chamber. Site'da var bir tane. Şunu yapacak bir şey yok. O kadar değilim. O kadar değilim. Şöyle orta midden gelen var mı? Var. Bunu duyduk da öldü mü? Dur main'den gelir o zaman. Buna koyayım, kaldık orada. Koş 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 koş. Ya tamamen şansla bala 3 kill. Sazan gibi atladılar. Vurdum. Gel bu saatten sonra. Gel buraya, ananı siktim şimdi senin, gel. Vuramam ama body'ye body'ye vururum. Bakın soktuğumun oğulları. Aa böyle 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 vururum ben de. Tamam. Dur şu ileri.
Bu umarım bot değildir ama. Helal takım. Olay bu. Bam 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 bam. Koyduk.